Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde ADC'nin özelliklerini anlatacağız. İlk olarak ADC'nin ana özelliklerinden başlayalım. Kartımız 12 bitlik bir çözünürlük sunuyor. Tek ve sürekli dönüştürme modlarımız var. Aslında daha da çeşitli modlarımız var ancak ana olarak bu ikisi var. Kendi kendine kalibrasyon yapabiliyor. Dahili veri tutarlılığı ile veri hizalayabiliyor. Kanallar programlanabilir örnekleme zamanına göre kanalları var. Hem normal hem de harici tetikleme seçeneği var. ADC'mizin dönüştürme süresi STM32 F100XX işlemcilerinde 24 MHz'de çalışırken 1.17 mikrosaniyedir. ADC'mizin besleme gereksinimi de 2.4 volt ile 3.6 volt arasında. Giriş referans aralığı da eksi referansla artı referans arasında yer almakta. 12 bit ADC ardışık bir yaklaşımı analogdan dijitale dönüştürür. 16'dan 18'e kadar harici ve 2 tane dahili kaynaktan gelen sinyallerin ölçülmesini sağlayan kanallar vardır. Çeşitli kanalların analogdan dijital dönüşümü tekli, sürekli, taramalı veya süreksiz mod şeklindedir. ADC'nin sonucu sola hizalı veya sağa hizalı 16 bit olarak saklanabilir diyor. Ve diyor ki ADC'miz APB2 clock hattına bağlıdır diyor. Tekli dönüştürme modu, single conversion. ADC bir dönüştürme yapar. Bu mod şu şekilde başlatılır. Add-on bitinin ayarlanması ve yani sadece normal bir kanal için veya harici tetikleyicide normal veya enjekte edilmiş bir kanal için. Cont biti 0 iken seçilen kanalın dönüşümü tamamlandığında normal bir kanal dönüştürülmüşse, yani enjekte olmayan, dönüştürülen veriler 16 bitlik ADC-DR yazmacında saklanır. End of conversion yani dönüşümün sonu bayrağı kaldırılır ve end of conversion interrupt ayarlanmışsa bir interrupt yani kesme üretilir diyor. Continuous conversion modu, sürekli dönüştürme modu. ADC birini bitirir bitirmez başka bir dönüştürme işlemine başlar. Bu mod harici tetikleyici ile veya ADC CR2'deki add-on bitini ayarlayarak başlatılır. Cont biti 1 iken her dönüşümden sonra normal bir kanal dönüştürülmüş ise dönüştürülen veriler 16 bitlik ADC-DR yazmacında saklanır ve End of Conversion, dönüşümün sonu bayrağı kalkar. End of Conversion interrupt ayarlanmışsa bir kesinti oluşturulur. Şimdi kullandığımız işlemci olan STM32F100RB'nin datasheet'inden aldığım bir tablo var. Bu tabloya göre hangi pinlerimizin hangi ADC çıkışlarını verdiği gözüküyor. Ben PA0 pinini kullanmıştım. PA0 pininde ADC1'in 0. hattı olduğunu görüyoruz. PA1'de ADC1'in birinci hattı varmış. Bu şekilde iniyor. Örneğin PA4'te ADC1'in 4. hattı varmış.
Ya da PC0'da ADC1'in 10. hattı. Bunu datasheet'ten bakarak hangi pini kullanacağınıza karar verebilirsiniz. Burada gene datasheet'ten alınmış bir tablo var. Bu tabloya göre burada ADC'nin clock hattını görüyoruz. Ve add-on bitimizi görüyoruz. Ne olması gerekiyordu? Add-on biti 1'e çekilmesi gerekiyordu. Add-on biti 1'e çekilmiş. Ardından burada ADC'nin kendisini ve end of conversion'ı görüyoruz. Ardından startlanması için bir tetikleme vermemiz gerekiyor. Tetikleme verildikten sonra belli bir süre geçiyor ve ilk conversion başlıyor. ADC geliyor, sıfırdan 1 oluyor ve bu aralıkta bir conversion yapılıyor. Peki bu conversion ne zaman bitiriyor? End of conversion bayrağı kalktığında. End of conversion bayrağı burada kalkıyor. Bayrağın kalktığı andan itibaren dönüştürme işlemi sonlanıyor. Bir sonraki tetikleme geldiğinde tekrar ADC dönüşüm işlemine başlıyor. Az önce bahsi geçen sağ ya da sola yaslanmış datalarla ilgili. Sağa yaslanmış datalar şu şekildedir. Sağdan başlar, sola doğru dizilmiştir. Sola yaslanmış datalar ise soldan başlar, sağa doğru dizilmiştir. Biz regular gruba bakacağız ve kursumuz boyunca sağa yaslanmış datayı kullanacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.